Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere Süper Havuç oyununu tanıtacağım ve hep birlikte bu oyunu oynayacağız. Evet, kutunun içerisinde bir kurallar kağıdımız var arkadaşlar. Bunu dikkatlice okumayı unutmayın. Bu oyunu iki kişi, üç kişi, dört kişi oynayabilirsiniz. Biz şu anda bu oyunu üç kişi oynayacağımız için sadece iki tane havuç kullanacağız. Havuçları masanın ortasına herkese eşit olacak şekilde yerleştiriyoruz. Elimizdeki kartlarımızı da kişi sayısına bölerek herkese eşit şekilde dağıtıyoruz arkadaşlar. Kartları masanın yaşı en küçük olanı dağıtır. Onun solundaki kişi de oyunu başlatır.
YUMURTA.
Ketçap.
MAYONEZ,
SEKER.
Havuç.
YUMURTA,
Ketçap.
Mayonez.
şeker, zıp zıp zıp. Zıp zıp tavşan. Bu kart ortaya atıldığında ellerimizi ortada birleştirerek üç kere zıp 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 dedikten sonra ortadaki havuçlardan kapmaya çalışıyoruz.
YUMURTA.
Ketçap,
MAYONEZ.
SEKER.
havuç,
YUMURTA.
Ketçap.
MAYONEZ,
SEKER.
Havuç.
YUMURTA,
Ketçap.
YUMURTA.
ketçap,
MAYONEZ.
SEKER. YUMURTA.
ketçap, YUMURTA,
Ketçap.
MAYONEZ.
Yeah.
YUMURTA,
Ketçap.
MAYONEZ.
şeker,
Havuç.
YUMURTA.
ketçap,
MAYONEZ. YUMURTA.
Ketçap.
MAYONEZ.
SEKER. Zıp zıp zıp.
Yine.